Birazcık telefonda gezineyim. Yuh! Okulların açılmasına on altı gün mü kalmış? E biz daha hazırlanmadık. Dora, Bora. Ay iyi ki geri getirdiler şu Roblox'u ya. Çok özledim Roblox'u. Çocuklar, saat üç oldu. Siz hala uyanık mısınız? Ne var bunda anne? Ne mi var? İki hafta sonra kreşe başlıyorsunuz. Haberiniz var mı bundan? Yok artık. Daha neler? Bugünden itibaren geç uyumak yok, sabahlamak da yok. Çünkü uyku saatlerinizi düzeltmeniz lazım. Çüş! Yok ya, daha iki hafta var anne. İki hafta su gibi akar geçer. Üf peki, oyunu bitirmeme az kaldı. Bitirip öyle uyuyum. Allah Allah! Verin şu tabletleri, yasak artık size. Verin bakayım. Ya anne ya. Ver, ver. Heh. Yarın kırtasiye alışverişine gidiyoruz. Ona göre. Anne, ya anne. Hadi iyi geceler. Ya anne. İyi mi geceler? Yok ya, çok kötü. <laughs> Bebeklerim uyanın, saat yedi oldu. Anne, saat daha yedi. Biz saat on ikide uyanıyoruz. O geride kaldı canım. Artık saat yedide uyanıyorsunuz. Anne, saat yedide kalkıp ne yapacağız? Sanki Cumhurbaşkanıyız. Çok konuşmadan tembeller. Ben hazırlandım, siz de hazırlanın. Hi guys, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün ikizlerle beraber kırtasiye alışverişi yapıyoruz. İki, iki, ikizler ama ikizler yok. Woohoo! Woohoo! Anne, bu bisiklet çok güzel. Bundan alalım. Anne, bu da çok güzel. Bundan da alalım. Bundan da alalım. Bak, zıplıyorum. Çok güzel. Anne, bu bisikleti alıyoruz değil mi? Anne, şu zürafayı da alalım. Şu timsahı da, şu aslanı da alalım. Şu gemiyi de alalım. Evet. Ee, başka ne alalım? Şu sebzeleri de alalım. Ee, şu, şu adını bilmediğim şeyi de alalım. Alıyoruz değil mi anne? Alıyoruz.
Çocuklar, kırtasiye alışverişine geldik. Oyuncak alışverişine değil. İyi notlar getirirseniz o zaman alırım size. Anne, bana bu bisikleti almazsan oturup ağlarım burada. Kızım saçmalama. Anne yemin ederim ağlarım. Bak deliyim ben. Yapayım. Kızım, ağlayayım mı? Hanımefendi, çocuklarınız hangi oyuncağı kullandıysa onu almak zorunda. Ne diyorsun sen be? Hayır, almıyorum tabii ki de. Bismillahirrahmanirrahim. Kızım neye dönüşüyorsun sen? Abi sizin de oyuncakları buraya koyma vaktiniz mi? Yani biliyorsunuz çocukları. Bana ne? Sizin çocuklarınız sizin gibi manyak. Ondandır. Suçlu olan biz değiliz. Anne! İnmiyorum. İnmiyorum vallahi billahi inmiyorum bu bisikletten. Kızım in. Anne! Buraya dedem gelse bile inmeyeceğim. Kızım insene. İnmiyorum anne. Kızım in ondan. Almıyorum. Aa, kızım in. İnmiyorum. Tamam be, alıyorum. Ne kadar bu bisiklet? Normalde bin beş yüz, size bin olsun. Tamam, alıyoruz. Güle güle kullanın. Tekrar bekleriz. Hmm, çok geliriz. Allah seni ne yapmasın kızım. Teşekkür ederim anne. Ay bir de öpüyor ya. Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Nasıl yardımcı olabilirim? Ee, biz kreş için çocuklarla alışveriş yapacaktık. Tamamdır. Ee, şu taraflara bakabilirsiniz. Bir de hangi sepeti tercih edersiniz? Hmm, çocuklar birer tane şunlardan alsın. Buyurun. Teşekkür ederiz. Woohoo! Ee, çocuklar sizlere hangi çantayı alayım? Anne bunlar çok küçükler ya. Ben çantamın içine Barbie'lerimi ve oyuncaklarımın hepsini, tokalarımı, ayakkabılarımı, makyaj malzemelerimi, emziklerimi, kıyafetlerimi koyacağım. Bunlar küçücük çantaya sığmaz ki. Bir de beni koy kızım. Olur.
Hay Allah'ım. Anneş, ben bu çantayı istiyorum. Tamam oğluşum, alalım. Kızım sen? Anne, ben siyah çantayı alacağım. Kızım, siyah çantayı ne yapacaksın? Sen daha küçüksün. Renkli şeyleri seç. O siyah çantaları ablalar giyiyor. Neden büyük ablalara özeniyorsun? Ben büyüğüm çünkü anne de. Neyse, şu gök kuşağı olanı istiyorum. Tamam, alalım. Bak bu daha güzel böyle. Hmm, pek beğenmedim de. Anne, ben beslenme çantası alacağım. Sen bana sağlıklı yiyecekler koyarsın içine. Aa, olur. Ben istemiyorum. Sağlıklı yiyecekleri de sevmiyorum. Kantinden yemek alacağım ben. <gasps> Kızım, iyi misin? İyiyim anne. Sadece yukarıdan kalem almak istemiştim. Yanlışlıkla elimden düştü. Sorun değil. Nasıl sorun değil? Bu kalem seti kaç para biliyor musunuz siz? Kaçmış ya? yetmiş beş bin. Ve sizin ödemeniz gerekiyor. Merak etme, öderiz. Hemen. Ee, aa, ama ilk önce alışverişimizi yapalım. Anne, cetveli, defteri, kalemi ne yapacağız sanki? Alt üstü sadece kreşte iki saat kalacağız. Ne iki saati oğlum? Sekiz saat. Ne?
Evet arkadaşlar, hiçbir sorun yok. Sadece ufak bir şoka girdik. Ben de BİM'e girdim. He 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 he, çok komikti. Neyse. Anne, ben cetvel ve günlük istiyorum. Aa, hangisinden? Ee, şu kalpli olandan, bir de cetvel pembe olsun. Tamam. Şu muydu? Evet anne. Cetvelde galiba pembe dediğin bu. Evet anne. Ee, anne ben de dinozorları çok seviyorum. O yüzden bu kitabı alacağım. Al kuzucum. Başka ne alalım? Ee, bilmiyorum. Yeterli mi bu kadar çocuklar? Yeterli. Yeterli anne. Şimdi ödeme vakti. Ee, ben hesapladım. Bunların hepsi yirmi beş bin T L tutuyor. Ee, tamam. Ee, kredi kartım, kredi kartım. Ee, e, ne oldu anne? Dilin tutuldu sanki. Ee, kredi kartım yok çocuklar. Ha? Efendim, efendim duyamadım. Kredi kartımı getirmeyi unutmuşum. Ay yok, ben duyamıyorum. Yaşlandım mı acaba? Anne ne diyorsun sen?
Two thousand years later.